Bebek Sonic bu yaban mersini çok mu önemli ya?
Evet ben buna şifa yapacağım diyorum sana şifa. Bundan daha 30 tane daha lazım.
30 tane daha. Olmamış onlar, onları kırma.
Ya neden bileyim ben? Aha olmuş olmuş. Bu ne ya?
Alıyorum alıyorum. Dur bir dakika. Şunları da alayım, şunları da al. Of ya bebek Sonic vallahi zorla bize bunları toplatıyorsun. Bir dahakine sen de benim dediklerimi yapacaksın.
Tamam tamam bu şifa diyorum. Şimdi.
Aa bebek Sonic gelsene bir.
Oh my god. Şifanın yerine geldik galiba.
Ya bebek Sonic saçmalama. Burası neresi böyle? Vay canına.
Evet burası ne şimdi? Burada ne oluyor? Oo, tayım yerine bak.
Evet. Oha bembeyaz köy. Vay be bembeyaz köy. Aa ilk defa görüyorum. Hayatımda görmedim böyle şey. Sandık kilitli. Kilidini nasıl açacağız acaba sandın? Bebek Sonic baksana. Her şey bembeyaz. İyi su var. Yo su mavi. Tamam gel gel bebek Sonic. <gasps> Bu kalemun bile beyaz. Oha. Niye her yer beyaz bu köyde? Ne oldu acaba? Olayı ne bu köyün? Kimse de yaşamıyor mu bu köyde ya?
Kimsenin var mı?
Bebek Sonic gel gel. Burada bir tane ev var.
Hani neydi? Oo.
Oo eve bak. Diğerlerinden farklı. Oo bu ne böyle bebek Sonic?
Aa!
Aa, Bebek Sonic, Bebek Sonic. Kaç kaç kaç. Aa, Bebek Sonic beni bırakma. Arkamda. Kaçmam lazım. Of, tam uzaklaştı galiba, bakayım. Aa, hayır arkamda. Bebek Sonic, Bebek Sonic yardım et, neredesin Bebek Sonic? Bebek Sonic beni böyle bırakma. Aa, o portal var. Bebek Sonic portala giriyorum. Haberin olsun. Atlıyorum beyaz portal. Oh, oh, arkamda değil. Tamam kaç kaç kaç. Bebek Sonic nerede ya? Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Geldim geldim.
Ha, geldin mi? Çok Bebek Sonic atla. Hop çabuk arkamızdan gelmesin.
Annem çok korkuyorum şimdi. Ben bunu nasıl yaparım böyle mi?
Evet dikkatli bir şekilde koşarak yapacaksın burayı. Hop biraz koş sonrasında zıpla. Biraz koş biraz zıpla.
Oh my god çok zor.
Değil mi? Ha kapı var Bebek Sonic gel. Galiba arkamıza değil peşimizi bıraktı. Biraz zor olabilir ama dikkat et.
Tamam geliyorum Enes amca. Sen beni bekler misin?
Beklerim tabi. Oradan tam köşeye atla. Tam o köşesine atla. Evet süper, helal olsun.
Oo, çok zor. Ay ay oo.
Tamam gel Bebek Sonic. Şimdi şu kapıdan hemen çıkalım şöyle. Buradan böyle. Aa! Aa!
Aa, aa, Enes amca, Enes amca.
Aa, Bebek Sonic buraya gel, buraya gel. Oh, atladım buradan. Bebek Sonic çabuk atla aşağıya. Bebek Sonic eyvah Bebek Sonic.
Eee!
Bebek Sonic inşallah bir şey olmamıştır. Kaç kaç kaç. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Sattım Bebek Sonic valla. Gel diyorum gelmiyor. Gidiyor. Arkasına doğru gitti. Ben zaten son anda gördüm orayı. Bebek Sonic, Bebek Sonic. Aa, sen nasıl geldin? Eyvah. Geri dönmem gerek. Bebek Sonic.
Anam Enes amca ne oluyor?
Gelme gelme sakın gelme. Geliyor arkamızda. Hop hop hop. Bebek Sonic hop. Şurayı kapat çabuk geliyor.
Nasıl kapa? Ben kapayamam. Ben öyle bir şeyim yoktu.
Aa sıkıştık o zaman. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Atlayamıyorum Bebek Sonic. Atlamaya çalış şuraya. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa, aa, Bebek Sonic, Bebek Sonic bir şeyler koy. Öleceğiz öleceğiz.
Ben bir şey oynamıyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Ben bir şey yapamam. Ben bir şey...
Bebek Sonic vallahi çok sağ ol. Kendine dikkat Bebek Sonic. Şöyle kapatayım üstüm ben. Bebek Sonic kendine dikkat.
Ana!
Bebek Sonic dur bekle. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Çok zor durumda kaldım. Şuradan şöyle bir dakika. Buradan bunu da ye ye ye. Ye. Tamam tamam. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Acaba çıksam mı?
Enes amca!
Ha, Bebek Sonic, Bebek Sonic iyi misin?
Çık buradan çık.
Ne oldu? Nereye gitti?
Bana öpücük kondurdu gitti.
<laughs> Ciddi mi?
Evet, buradan çabuk yukarı çıkalım.
Tamam. Bana blok at, bana blok at. Çabuk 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 çabuk. Hatta merdivenin varsa belki çünkü merdiven daha iyi olur aslında. Orada bize bakıyor. Ne yapmalıyız?
Şimdi ben de arkada bir şey almayı unuttuk biz. Bir onu hemen gidip hani bunu öldürmeliyiz.
Eyvah. Doğru söylüyorsun Bebek Sonic. Merdiven. Aynen aynen aynen. Tamam. Bu tahtalarla şimdi bir tane tahta kılıç yapabiliriz. Ama tahta kılıç bir işimize yaramaz. Şöyle gel Bebek Sonic gel. Ben buraya şöyle şöyle merdiven koyuyorum. Of. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Sıkıştırdı bizi. Portaldan çıkmamıza geri izin vermiyor. Yukarı çıkalım tamam mı? Belki yukarıda bir şey buluruz. İnşallah yukarıda da yanımıza gelmez. Gel Bebek Sonic çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Tamam. Burada yanımıza değil Bebek Sonic gel. Etrafa bakalım Bebek Sonic. Biz buralara hiç bakmadık. Oh, bir dakika. Eyvah burası hiçbir yere çıkmıyor. Bebek Sonic, Bebek Sonic gel.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bak burada etrafa bir bakalım. Nasıl olur? Bence etrafa bir bakalım. Sandık falan görmüş unutmuş olabiliriz. Çünkü biz bunu öldüremeyiz. Al sandık var Bebek Sonic gel. Hop şuradan şöyle koş. Hah, hah, tamam. Şuraya atladım tamamdır. Buraya da geçtim. Gel Bebek Sonic gel. Bu sandık. Oo, burada şeyler var. Ben bunları biliyorum. Lockpick Bebek Sonic bunlar.
Ne nokpik, nokpik ne nokpik?
Yani şey maymuncuk. Yani kapı kilitli bir tane kapı var. Onu bulup Bebek Sonic ondan sonrasında ne yapacağız biliyor musun? Onu zorla açmaya çalışacağız.
Ana ben düştüm ne?
<laughs> Arkadaşlar bu bebek Sonic şaklabandı olmasa biz nasıl güleceğiz ya? Korkudan şurada elim ayağım titredi. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Kapı lazım bize. Yani buralarda bir yerde kapı var, tamam mı? Bizim o kapıyı bulmamız gerek. Niye? Bu çünkü açmamız gerek. Şurada gizli bir kapı olabilir. Var mı? Yok. Tamam, burayı açalım. Heh, tamam, burada bir şeyler var mı? Oo, bebek Sonic gel gel. Bak bak. Şuna bak.
Oha ben bunu giymesem var ya bu ne açtım he?
Vallahi billahi ben de bulamazdım. Tamam Bebek Sonic sen şu kapıyı tut. Ben şimdi burayı açmaya çalışacağım, tamam mı? Hadi bakalım bismillah. Birinciyi deniyorum arkadaşlar hazırsanız. Ah, tamam birinci buymuş. Of bir tanesi kırıldı bile Bebek Sonic. İkinciyi deniyorum. İkinci bu değil. Üçüncü bu mu? Aa ikinci bu. Eyvah. Bir bu. İki bu. Eyvah yine kırdım arkadaşlar. Bir bu. İki bu. Üç bu değil. Dört bu değil. Hadi. Hadi. Hadi kırılmadı. Aha üç buldum arkadaşlar. Bir bu. İki bu. Üç bu. Eyvah benim kafa gidecek arkadaşlar birazdan ya. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Aa 4'e de buldum. Tamam çok iyi. Aa eyvah bir bu. İki bu. 3 bu. Bu muydu 3? Ha 3 buymuş. Aa ben arkadaşlar bunu yapamam. Durun yaparım yaparım. Sakin ol Enes, yaparsın sen. Şunu da şöyle açalım. 3 bu tamam mı arkadaşlar? 1 2 3 bu.
Hangisiydi 4? 4 bu muydu? Yok, 4 bu muydu? Aa, 4 hangisiydi ya? Ben mi unuttum arkadaşlar 4'ü? Bu muydu? Ah, 4 de buymuş, tamam. 4 bu. Şu değildi. Bu mu? 5 bu değil. 5 bu. Sonrasında 6 hangisi olabilir arkadaşlar sizce? 6 bu mu diyelim? Of, olmadı. 6 ilk başa gelelim. Of, bu da değil. Durun. Of, bu da değil. Arkadaşlar çok riskli bir şey yapıyorum. Hadi oğlum. Hadi birisi çık artık. Bu mu? Arkadaş deniyorum deniyorum. Of. Of. Tamam tamam tamam, buldum buldum, sıkıntı yok. Tamam, tekrar dönüyorum arkadaşlar. 6 7'yi deniyorum. Of. Tamam. Sakin sakin sakin. Hadi. Of, bu da değil, eyvah. Arkadaşlar son 3 tane. Pardon, 4 tane. Bunu deniyorum. Of. Tamam tamam tamam, buldum, bunu da buldum. Arkadaşlar bunu deniyorum. Hazır mısınız? Hadi. Of. Bu da doğru. Tamam. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Tekrar başa mı dönsem? Tekrar başa dönüyorum. Hadi hadi. Of. Of. Tamam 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 tamam. <laughs> Arkadaşlar. Sakin ol. Bu değil. Tamam tamam, bu değil. Tamam, bir dakika. Tamam. Oh. Oh. Tamamdır. Bebek Sonic. Öldüm öldüm delirdim. Aa, bu ne? Bebek Sonic ya. Sadece zırh içinmiş biz. Ben kılıç falan olur sanmıştım ya. Bu ne Bebek Sonic? Bu ne ya? Bu şurup mu ya?
Şına çife şına. Bu işte bunun içine bir.
Ya Bebek Sonic git ya.
Ne çıktı?
Ben burada öldüm öldüm dirildim. Sadece zırh çıktı. Başka hiçbir şey yok.
Ne yapacağız peki?
Gel oraya gidelim Bebek Sonic. Hadi gel oraya inelim. Gel beni takip et çabuk. Abi bir tane daha sandık var. Tamam süper. Bu sandıkları var. Aa, bir sürü daha lockpick var. Tamam Bebek Sonic sen buradan önden.
Ne?
Aa, Bebek Sonic düşürdüm. Tamam atladım bakalım, tamam. Burayı geçelim. Ha tamam, portalımız orada. Gel Bebek Sonic gel. Bebek Sonic doğdun mu? Heh, gel gel. Şuradan şöyle devam devam. Buradan böyle koş koş koş. Atlıyorum portala. Oo! O lan suyun içinde çıktım. Bu ne? Ha, ne yapacağım burada? Jet ski var. Tamam benim jet ski. Aa, Jeff the Killer arkamda. Bebek Sonic yok. Bebek Sonic. Bebek Sonic.
Geldim geldim Enes amca arkandayım.
Bebek Sonic atla çabuk.
Ne oluyor?
Ya arkamızda görmüyor musun? Kaçıyorum. Bastım gaza. Arkadaşlar şurada bir tane daha portal var. O portala gireceğiz. Siz de arkadaşlar bu sırada bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun biz burada sonuna geliyoruz. Bebek Sonic çabuk atla atla portala. Sizleri seviyorum canım ailem. Devamını istiyorsanız yorumlarda yazın, bir de like atın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.